Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri olacağız. Bitcoin'in fiyatına bakacağız. Bitcoin'in aslında bakarsanız son günlerde biliyorsunuz pek bir fiyat değişimi yok. Ama önümüzdeki süreç için, önümüzdeki hafta özellikle ve ondan sonraki haftalar için hazırlanabiliriz. Neler bizi bekliyor? Bunlara değinebiliriz. Kendimizi önümüzdeki sürece hazırlayabiliriz. Bunları konuşacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Altcoin videosu yayınladım. Altcoin başlığı altında pek çok şeye değindim arkadaşlar. Birazcık farklı geliyor olabilir üslubum. Çünkü böyle bir tane coin'i açıp iki tane çizgi çekmekten ibaret değil. Bayağı uzun vade yatırım yapacak insanlara oldukça köklere doğru bir şeyler anlatmaya çalıştım. O videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz Bitcoin'le başlayalım işe. İlk olarak fiyatlanmada 25.800'ün alt bölgesindeyiz arkadaşlar. Hala daha Bitcoin'de toparlanmış bir hacim söz konusu değil. Kısa vadede bizi öngörülebilir hareketler beklemiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliriz. Önümüzdeki süreçlerde gelecek olan bir takım veriler var, bir takım haberler var. Bu haberlere Bitcoin'in nasıl tepki verebileceğini düşünerek bir projeksiyon sağlarız. Onun dışında şu anda Bitcoin'in nereye doğru bir hareket sergileyeceği ve ne şiddette, şiddet de çok önemli. Şimdi yükseliş var, yükseliş var. Şuradan 200 dolar yükselmesi var, 2000 dolar yükselmesi var. Şiddetini de aslında bakarsanız belirlemek şu anda mümkün değil arkadaşlar. Yeteri kadar hacim yok ve piyasa volatil değil, hareket yok. Destek ve direnç aslında da burada söz konusu değil. Çok küçük bir bant içerisinde hareket ediyor. Bu yüzden Amerika ekonomisinde yapılan gelişmelere bakarak önümüzdeki haftalarda gelen verilerle nasıl bir tabloyla karşılaşacağız buna bakacağız. Bazı arkadaşlar özellikle yorumlarda soruyorlar, Bitcoin'le Amerika'nın ne ilgisi var? İşte Amerika ekonomisi niye bizi etkilesin? Bütün dünya niye Amerika etkiliyor? Çok kısa bir tane grafik göstereceğim. Her şeyi anlayacaksınız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz GDP dediğimiz, Türkçesi de gayri safi milli hasılat. Dünya ülkelerini burada görüyorsunuz. Her bir değer trilyon dolara karşılık geliyor. Amerika 26 trilyon dolar arkadaşlar. Rakibi diye gördüğümüz arasında neredeyse 10'a yakın fark var burada. 19 trilyonla Çin geliyor. Kalan diğer ülkelere Allah aşkına oturun bakın. Çok hani evet çok güzel şey yapıyorlar. Çok güzel şeyler başarıyorlar. Küçük bir ülke olmasına rağmen diğerlerine kıyasla. Japonya evet ama gayri safi milli hasılası 4 trilyon dolar arkadaşlar. Amerika'nın 26 trilyon dolar. Para nerede dönüyor? Para Amerika'da dönüyor. Çünkü Amerika'nın burada tutmuş olduğu bu paranın büyük bir kısmını belki finans kaplıyorken, yani borsalar, alsatlar, işte diğer ürünler kaplıyorken Çin'inkini çoğunu üretimin kapladığını biliyoruz. Bu sebeple maalesef Amerika ekonomisine bağımlıyız arkadaşlar. Bütün dünya bağımlı. Bu ileride belki değişir. Şu an için durum bu. Bunu hızlıca belirtmek istedim. Şimdi dilerseniz ilk olarak Önümüzdeki verilere bakalım. 13'ünde arkadaşlar, 13 Ağustos, pardon 13 Eylül Ağustos'un verisi 15.30'da saat 3.30'da Türkiye saatiyle açıklanacak bir TÜFE. Amerika'daki TÜFE, yani tüketici fiyat endeksi, basit tabiriyle enflasyon dediğimiz oranlar açıklanacak. Piyasada bir beklenti oluşmuş durumda. Bu tepkinin devam edeceği. Geçen ay ilk defa biliyorsunuz enflasyon tekrardan yükselmişti. Tekrardan devam edeceği konuşuluyor şu anda. Bununla ilgili bir beklenti oluşuyor. Beklentiler önümüzdeki hafta yaklaşınca işte 3-4 gün sonra muhtemelen pazartesi günü itibariyle daha net oturacaktır. Daha net inceleyeceğiz verileri. Ama şu an için bir beklenti var yukarı yönlü gideceğine dair. Şayet burada enflasyon oranında tekrar bir artış gözlemlersek biz arkadaşlar önümüzdeki hafta gelecek olan veride bizi ne karşılıyor? İlk olarak Nasdaq tarafı, Amerika'daki teknoloji hisselerinin ağırlıklı olduğu bölge, daha volatil, daha böyle risk sever insanların olduğu bir yer olduğu için teknoloji hisseleri, bu sebeple burayı daha çok referans alıyorum ben. Bitcoin'de biliyorsunuz risk yüksek. Teknoloji hisselerinin pek çoğunda da öyle. Şimdi burada bakacak olursak arkadaşlar şu anda 0.38 Fibonacci desteğinden dönüyor. MA200'ü ben MA200'e kadar geri çekilir diye düşünüyordum. Orayı da biraz aştı. Aşağı yönlü devam ediyor hareket. Şu anda bir tepki geliyor gibi. Kısacası buradaki tabloda oldukça belirsiz. Düşen trendini kırdı. Evet, beklediğimiz hareketi yaptı. Önceki günlerde size haftalarda söylediğim gibi bir hareket geldi. Yükseliş hareketini yaşadık. Fakat şu anda devam edip etmeyeceği gelecek olan enflasyon verisine bağlı. Enflasyon verisi kötü geldiği takdirde Amerika'dan maalesef burada tekrardan belki 14.600 destek bölgelerine doğru bir inişle karşılaşabiliriz. Peki tüm bunlar Bitcoin'i nasıl etkiler? Gelin biraz da buna bakalım. İlk olarak kesin olmamakla birlikte arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de biliyorsunuz hacimler çok düştü. Yani öyle böyle düşmedi. Oldukça düşük seviyede hacimler. Hal böyle olunca da bir habere, bir veriye nasıl tepki vereceğini pek anlayamıyoruz. Şu anda Bitcoin'de görüntü nedir? Kötü haberlere anında sert bir şekilde tepki veriyor. İyi haberlere veya iyi yaşanan gelişmelere de ya küçük iyi şekilde haber veriyor, yani küçük bir fiyat artışıyla, ya da hiç tepkisiz kalıyor. Bu sebeple önümüzdeki süreçlerde enflasyon artışı durumunda Bitcoin kötü haberleri nasıl fiyat? Hemen fiyatlıyor yani. <laughs> Sizler de biliyorsunuz bunu. Eğer enflasyonda bir artış tekrar gözlemlersek Bitcoin'de bunu kötü fiyatlar ve 25.200 bölgesinin kaybıyla sonuçlanabilir bu. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Sizlere bahsedeceğim biraz daha Bitcoin ile ilgili. Burada 25.200 bölgesi önemli bir destek oluşturuyor bize. Neden? Çünkü çıktık arkadaşlar. Bakın hacimleri görüyorsunuz. Alt kısımda şurada bar bar altta barlar var böyle. Bu bar kısmından görüyorsunuz hacimleri. Bir o hacime bakın, bir buradaki hacime bakın. Kıyaslayın birbiriyle. Hacimli bir şekilde oraya çıkmıştık. Oradaki hareketler bizim için çok önemli. Destek ve direnç konusunda bize çok şey anlatıyordu.
Bu hareketin de sonuçlandı, belki de düşüş yaşadığı nokta 25.200 bandıydı. Burası da önemli bir destek oldu. 31.000 direnç, 25.200 destek oldu. Son burada görmüş olduğunuz yaz ayının işte Mayıs ayından itibaren önümüzdeki tablo Mayıs'tan Eylül'e kadar geçirdiğimiz tüm süreç burada. Üst bandımız 31.000 direnci, alt bandımızda 25.200 desteği. Şayet 25.200 kaybedilirse burada gördüğünüz gibi 21.500'e kadar belki de tutabilecek sağlam bir konum yok arkadaşlar. Kaybedilecek demiyorum bakın. Enflasyon kötü geldiği takdirde deneyecektir şansını. Bitcoin kötü haberleri çabuk ve sert fiyatlamayı seviyor. Bu sebeple 25.200'ün kaybı aniden 21.500 beklemiyorum ama kademeli olarak 21.000'e doğru giden bir Bitcoin'i bize gösterebilir. Şimdi ama şöyle de bir tarafı var işin. Önümüzdeki yıl daha parlak bir gelecek beklediğini düşünüyorum Bitcoin'i. Ama bu parlak gelecek tabii ki yine Amerika ile ilintili, gelen verilerle ilintili, Fed'in faizi düşürmesiyle ilgili arkadaşlar. 2024 yılında Fed'in nihayetinde faizi düşürmeye başlayacağını bir noktada öngörüyoruz, tahmin ediyoruz. Ve bu süreç yaşandığı takdirde Bitcoin'in fiyatının yükselmemesi için hiçbir sebep kalmıyor ortada. Bu sebeple önümüzdeki yıl evet parlak olabilir ama şu anda biraz daha sıkıntılı bir yerdeyiz. Talep yok, kimse gelmiyor, kimse kripto almıyor. Bunu nereden görüyoruz? Hacim verilerinden görüyoruz. Kimse trade de yapmıyor. Bakın alıcı, spot alıcı gelir gider. Çoğunlukla spot alıcılar boğa sezonunda gelen. Fiyat düşerken gelmezler. Yükselirken gelirler. Ama trader dediğimiz hani alıp satan insanlar her daim piyasada olurlar. Ama şu anda Amerika piyasası o kadar hareketli ve canlı ki arkadaşlar, traderların yani alsatçıların büyük bölümü de oraya kaymış durumda. Bitcoin'de o yüzden hacimler neredeyse böyle durgun bir göle dönüşmüş durumda. Hani dalgalı deniz sonlanmış burada. Göle dönüşmüş, durgun şekilde devam ediyor. Bu sebeple önümüzdeki belki birkaç ay parlak gözükmüyor. Tabii bunlar her an değişebilir. Her an açıklanacak yeni verilerle, bir takım haberlerle. Şubat ayında örneğin ETF sonuçlanacak, ETF başvuruları falan dönüyor ortalıkta. Tüm bu gürültünün kesileceği yer 2024'ün ilk çeyreği gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani Ocak, Şubat, Mart 2024'te. Bu sebeple oraya kadar insanı bezdirmeye devam edeceğini düşünüyorum Bitcoin'in. Kısa vadedeki hareketleri zaten her gün yorumluyoruz ama orta vadede gördüğüm tablo bu. Kısa vadede ise önümüzdeki hafta bu enflasyon verisinin kötü gelmesi, yani yükselişine devam etmesi halinde Fed'in tekrar faiz artıracağı doğal olarak düşünülecek ve fiyatlanmalarda da özellikle Bitcoin bir de kötü haberleri iyi fiyatlıyor, hemen aşağı yönlü. O sebeple Bitcoin'de bir aşağı yönlü dalgalanma olabilir. Tabii bu enflasyon beklentisi pazartesi günü netleştiği takdirde daha rahat konuşuruz üstüne. Henüz piyasada böyle verilerle oturmuş bir tablo yok. Fakat birbiriyle çelişen pek çok da veri var. Bunlara zamanı geldiğinde yine değineceğim tarih iyice yaklaştığında. Durumlar bu şekildeydi arkadaşlar.
Umarım açıkça ifade edebilmişimdir her şeyi. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu arada Amerika piyasaları veya kripto ile ilgili her şekilde ürüne erişebileceğiniz Quantfury linki de açıklama kısmında büyük harflerle akademi kodunu yazarsanız rastgele bir hisse veya kripto ödülü kazanıyorsunuz. Onu da lütfen unutmayın. Durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.